Ergun bak sen bunu bilirsin. Ortoza benzer camsı bir çeşit feldispat.
Çok önemli o ya. O soru çok önemli. Saklasana o soruyu sen. Sen sakla onu bir yerde kullanırız ya.
Biliyordur diye ben şey yaptım.
Sen bunu bana sordun mu ya?
Evet.
Oo. Ya hele şunun gelişine.
Gelene bak, gelene bak, gelene bak.
Gel, gel. Yaralı ceylan gel.
Yaralı Bekçi Bekir, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yaralı mı?
Evet. Fehmi abi.
Aman dikkatli koy.
Geçen akşam Bekir'i köpek ısırmış.
Ya geçmiş olsun ya Bekir.
Sağ ol Fehmi abi, sağ ol.
Bak nereden ısırdı ya? Bacağından mı?
Yok, bacaktan değil. Başka bir yerden kapmış.
Ben gülünecek bir şey göremiyorum.
Ya.
Gülecek bir şey göremiyormuş.
Görmez ki. Sen görmezsin. Arkanda kalıyor. Ama biz görebiliyoruz.
Hele bunlara ya. Hele hayret bir şey ya.
Vallahi var ya. Köpek ağzının tadını biliyor. <laughs> Nerede ısıracağım?
En lezzetli yerden kapmış.
Gülün gülün.
Ya bana bakın. Acaba bu köpek militan falan mıydı ya? Düpedüz gidip dümdüz devlet görevlisine saldırdı. Vay anarşist köpek vay ya.
Doğru. Şimdi ordu ihtilal yaptı ya. Bu anarşistleri toplarken bu militan köpeği niye almadılar acaba?
Hakikaten ya, ama köpek bu nereden anlayacaksın işte.
Ya tamam ya tamam. Bana bak Bekir, kaçamadın mı ya köpekle?
Yahu ne kaçması Fehmi abi? İt o kadar hızlıydı ki it gibi koşurdu. Zaten bak gülürler. Copu çıkarıncaya kadar kıt etti. Gene gülürler ya. Hayret.
Ne etti, ne etti?
Kıt etti.
Ya ne kadar komik anlık ya.
Ya tamam gülmeyin ya. Köpek kıt etmiş zaten. Köpek kıt etmiş. Bana bak. Şişt, kuduz muduz olma ya kıtın karşılığında.
Yok ya Fehmi abi olabilirmiş hem de işte. 15 günde rapor verdiler.
Ha.
İğne başladı.
Aa, nereden? Karnından mı?
Karnından mı? Onu da popomdan yiyeyim. Öyle mi istiyorsun? Gene gülürler ya. Gene gülürler. Hele bunların kılıklarına, hele sıfatlarına Fehmi abi. Bir şey de Allah'ını seversen ya.
Ya çocuklar yapma ya. Kıt etmiş hayvan ya.
Hayret bir şey. Hele ya hayret.
Ama Fehmi abi ben kaç kere söyledim ya. Bunca yıldır dokunmadı hayvan. Bıyıkları inceltince tanımadı herhal.
Tabii ben sizin huzurunuz için sokakları kolaçan edeyim, dolaşayım, itlerine boğuşayım. Siz gülün, gülün.
Bekir.
Aferin Ergun, gül gül.
Bekir.
Ahmet.
Sen sıfatını hiç değiştirmeyecektin ya.
Fehmi abi köpek ne yapmış köpek?
Kıt etmiş ya.
Ya Fehmi abi Allah'ını seversen. Sen deme bari ya, Allah'ını seversen ya. Hele gülürler. Ahmet sen de gül Ahmet. Gül gül.
Copu çıkaramadın mı Bekir abi
Neyse.
Nasıl çıkardım?
ya?
Nasıl çıkardım? Öyle kıtladı ki Ne olduğunu ben de anlamadım. Ya beni de güldürdünüz, Allah belası vermiyor ya. Ulan Ergun var ya çok film adamı. Fehmi abi var ya.
Ya böyle şunun sıfatını ha.
Peki, ne diyorsun doktora, ne diyorsun?
Şey yine vuracakmış da ne bileyim işte.
Ne dedi doktor, ne dedi? Neden böyle oldu diye sordum sana. Neden dedin?
İtler kıt etti dedim. Al. Hayır. Ya ayıptır.
Mesut ya çay ver ya, çay ver ya.
Ver çay ver ya.
Ya
Ama Mesut dikkat et, kıt etmesin.
seni de güldürdünüz ya. Fehmi abi bu uşaklar var ya. Ne biçim adamsız ya.
Ya.
Hele çay getirin de içelim.
Ya böyle geç.